Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürlüğü'nün şiddetli yağış ve kuvvetli rüzgar uyarısı yaptığı Antalya'da yağış akşam saatlerinde başladı.
Antalya'da başlayan yağış fırtınayla birlikte etkisini arttırdı. Hızı altmış kilometreyi bulan fırtına hayatı olumsuz etkiledi.
Kuvvetli rüzgarda çöp konteynerleri devrilerek bazı ağaçlar yerinden söküldü. Dev dalgalar dünyaca ünlü Konyaaltı sahilini neredeyse yutarken dalgalar falezleri dövdü. Bazı vatandaşlar varyant seyir terasında dalgalar altında kalan sahili izledi.
Yağışlı ve fırtınalı havayı fırsat bilen vatandaşlarsa dalgaları izlemek için sahile geldi.
Evet, bir Antalyalı olarak e, arada sırada böyle havaları e, şahit oluyoruz. Böyle anıları biz de e, ister istemez telefonlarımızda e, ölümsüzleştiriyoruz. E, güzel bir ortam, e, hava da esiyor.
Denizin rengi değişirken tehlikeye rağmen bazı kişilerin dedektörle turistlerin düşürdüğü ziynet eşyaları aradıkları görüldü. Dalgaları izlemeye gelen vatandaşlarsa ıslanmaya aldırış etmeden sahilin tadını çıkardı.
Şiddetli yağış kentte aksamalara da neden oldu. Şehir merkezinde trafik yoğunluğu arttı.
Yağmur dolayısıyla göle dönen yolda araçlar ilerlemekte zorlanırken vatandaşlar da yoldan karşıdan karşıya geçmekte güçlük çekti. Sabaha karşı etkisini artıran şiddetli yağışta birçok noktada oluşan su birikintileri nedeniyle sürücüler ve vatandaşlar zor anlar yaşadı. Yağış zaman zaman adeta hayatı durma noktasına getirdi. Kuvvetli fırtına ve gök gürültülü sağanağın önümüzdeki günlerde de devam etmesi bekleniyor.